Danny Lenihan. Bedfordshire. Ses ses. <clears throat> Merhaba, Videogören YouTube kanalı ürün incelemeleri videolarında bu bölümde Three Legged Thing, üç bacaklı şey adındaki tripodu inceleyeceğiz. Bu tripodun hikayesi iki bin on yılına dayanıyor aslında. Bedfordshire, İngiltere'de Chicken Shed, yani tavuk kulübesi adını verdiği stüdyosunda çalışan Danny Lenihan isimli bir fotoğrafçı var. Ve bu fotoğrafçının altı yedi tane farklı tripodu var. Ancak yaptığı çalışmalarda istediği rahatlıkta kullanamadığını fark ediyor. Dolayısıyla bu farklı tripodların bölümlerini birleştirerek yeni bir tripod modifiye ediyor. Daha sonra da diyor ki ya bu çok güzel bir şey oldu, bunu acaba bir marka olarak yapıp satamaz mıyız diyor ve bir marka düşünüyor. Çok keyifli ve ilginç bir isim bulamıyor. Düşünüp düşünüp ya üç bacaklı bir şey yaptım, o zaman bunun adı Three Legged Thing, üç bacaklı şey olsun diyor. Ve karşımıza bu güzel, çok kullanışlı tripod çıkmış oluyor. Three Legged Thing tripodun birkaç tane özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi tripodun ayaklarının ters kapanabiliyor olması. Bu sayede özellikle en son aşamaya, yani taşıma aşamasına geldiğiniz zaman otuz beş santimlik bir uzunlukta tripoda sahip oluyorsunuz. Çok şık bir çantası var. Dolayısıyla bu çantayı da omuzunuza astığınızda ya da kabin boy valizinize koyduğunuzda çok rahat yolculuk yapma şansınız oluyor. Tripodun bütün ayakları açıldığında bir buçuk metre yüksekliğe ulaşabiliyorsunuz. Alüminyum magnezyum karışımından oluşan bir tripod oldukça sağlam, on dört kilo ekipmana kadar taşıyabiliyor. Bunun anlamı ne? Ben çok kabaca tarif etmek istiyorum. Full frame bir makine ve yetmiş iki yüz iki sekiz diyafram gibi bir profesyonel objektif kullandığınızda özellikle dikey çekimlerde, yani tripod kafasını yan çevirdiğinizde de sağlam bir şekilde çekim yapabileceksiniz anlamını taşıyor. Bazı tripodlarda yatay kullanımlarda makineyi rahat taşırken dikey için çevirdiğinizde kafa yavaş yavaş kayma yapabiliyor. Bu tripodda o zorluğu yaşamıyorsunuz. Tripod ayaklarının bir özelliği de tripodun ayaklarını açabilmek için bu bölümleri gevşetip sıkıştırarak kullanmanız gerekmesi. Bu şu açıdan güzel. E, klipsli olanlarda e, zaman zaman kırılma, donma gibi riskler olabiliyor. Bunda öyle bir risk yok. Böyle çevirmeli ayaklarda bir ortak risk, içerisine kum ve benzeri bir şey girdiğinde e, daha sonradan sıkışma yapıp problem yaşayabiliyoruz. Bunun özelliği bu ayakların tamamen açılabilmesi.
Bu sayede de tamamen açıp temizlik yapabiliyorsunuz ve ondan sonra tekrar sıkıştırarak kullanabiliyorsunuz. Bu da o açıdan oldukça kullanışlı olmasını sağlıyor. Bir başka özelliği tripod kafasının ball head, yani nasıl diyelim bir top kafa üzerinde hareket etmesi. Çok basit bir kilit sistemini gevşetmeniz sayesinde her yönde kafayı çevirebiliyorsunuz. Dikey için bir bölmesi var. Oraya indirip rahatlıkla tekrar sıkıştırarak kullanabiliyorsunuz. Tripod kafasının üzerinde üç tane su terazisi göreceksiniz. Burada, burada ve bir de tripodun üstünde aşağıda. Dolayısıyla hem tripodun hem makinenizin düzlüğünü bu şekilde kontrol etme şansınız olacak. Ayaklar üç kademede açılabiliyor. Gördüğünüz üzere burada bir küçük kilit sistemi var. Buna hafif bastırdığınızda farklı bir açıda kilitleme şansınız oluyor. Özellikle makro çekim yapanlar için tripod ayaklarını daha fazla açarak örneğin zeminde bulunan bir şeye de çok yakın girme şansınız olabiliyor. Tripodun bir başka güzel tarafı şu: her yerde, her konuda tripod kurarak çalışma şansımız olmayabiliyor. Örneğin konser alanları gibi yerlerde bir tripod kuracak kadar alanımız bulunmayabiliyor. Ama düşük enstantanede çekim yaparken bir monopod bize çok yardımcı olabiliyor. Tripodun üç ayağından bir tanesi turuncu ile işaretli. Bu ayağı sökebiliyoruz. Daha sonra tripod kafasını ayırmak için gördüğünüz üzere bu baş çıkabiliyor. Aynı zamanda bunu ters olarak da takabiliyorsunuz. Böylece makro çekimlerde yine çiçeğe, böceğe çok yakın girme şansımız olabiliyor. Bu ayak ve kafanın çubuğunu birleştirdiğinizde artık tripodunuzu bir monopod olarak da kullanma şansınız oluyor. Tekrar bunu toplayalım ki yeniden tripod haline getirebilelim. Bütün ayarlar oldukça kolay hareket ediyor. Bu sayede de bir çekim esnasında tripodla boğuşmadan, makineyle boğuşmadan çekim yapma şansımız ortaya çıkıyor. Tripodla birlikte küçük bir alyan anahtarı da var. Bunun sebebi şu: tripodların hemen hemen hepsinde bağlantı yerleri alyan anahtarıyla kontrol edilebiliyor. Elbette sürekli kullanımda bunların gevşeme durumu var. Onun için de bunlarla tekrar sıkıştırmak ve böylece sürekli olarak sağlam bir şekilde kullanma şansımız olacak demektir. Evet, tripod kafasını ters bağlayabildiğimizi de söylemiştim. Gördüğünüz üzere bu sefer geri takarken kafayı ters taktım. Böylece örneğin makro çekimlerde, konuya çok yakın olmamız gereken çekimlerde dilerseniz makineyi buraya bile bağlayabiliyorsunuz. Tabii o zaman ayakları bu kadar açmanız gerekmeyecektir.
Bu şekilde makineyi aşağıdan bağlayarak da çok rahat kullanma şansınız olacak. Ee, Three Legged Thing'in bu mavi turuncu rengi e, kendi klasik marka rengidir ve farklı modelleri var. Benim size gösterdiğim model Three Legged Thing Punks Corey modeli. Ee, bunun daha basit, bu kadar kolay ayrılmayan modelleri var. Biraz daha komplike modelleri var. Özellikle farklı makinelerde video çekim yapmak için kafa üzerine takılabilen aparatlar da var. Yani profesyonel amaçlı kullanımlarda oldukça keyifli bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Satın aldığınızda bu kadarcık bir kutuyla geliyor. Dolayısıyla da çok da bir yer kaplamadığını zaten görebilirsiniz. Özellikle uzun pozlama çalışmaları yapan, gece yıldız pozlama çalışmaları yapan dostların kullandıkları makine ve objektife bağlı olarak iyi bir tripoda sahip olmaları çok önemli. Three Legged Thing diğer markaların yanında kullanabileceğiniz en iyi ürünlerden bir tanesi. Hararetle tavsiye ediyorum. Bu videoda Three Legged Thing tripodlardan konuştuk. Genelde fiyat veriyorum ama <laughs> dövize bağlı olduğu için birazcık değişebiliyor. Ben çok kabaca bin beş yüz lira civarında diyeyim. Siz bir araştırma yaptığınızda zaten daha doğru bir rakamı bulacaksınız. Yeni ürün inceleme videolarında görüşmek üzere.